Hoş geldiniz efendim. Bu videoyu izleyen ya da dinleyen kim varsa ufak bir ricam olacak. Beni dinlemeye devam ederken gözlerinizi kapatır mısınız lütfen? Herkes gözlerini kapattıysa hayal ediyoruz. Evet, bir pazar günü kahvaltımızı yapmışız ve salona gidiyoruz. En sevdiğimiz kanalda en sevdiğimiz çizgi film başlamış. Bu çizgi filmimizin bir sürü karakteri var. Bu karakterlerimizin de hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Fakat bir özellikleri var ki hepsinin aynı. Bu da mavi renkli olmaları. Evet, karakterlerimizin hepsi mavi renkli. Ve bu karakterlerimiz kendi köylerinde çok mutlu bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Ee, bir de bu karakterlerimizi, mavi karakterlerimizi yakalamaya çalışan kötü bir karakterimiz var. Bu karakter siyah giyinmeyi çok seviyor. Sürekli siyah giyiniyor ve mavi karakterlerimizi yakalamaya çalışıyor. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, tahmin ettiniz mi hangi çizgi filmi izliyoruz? Tabii ki de hepimizin çok çok sevdiği çizgi filmlerden biri olan Şirinler. Evet, Şirinleri hepimiz çok seviyoruz ama bugün Şirinlerimizi çok farklı özellikleriyle tanıyacağız ve göreceğiz. Hazırsanız Şirinlerimiz sizlere bir şeyler anlatmak istiyor. Şirinlerimiz, gelir misiniz? Evet, ilk olarak Nokta Şirinimiz bizimle. Nokta Şirin merhaba.
Merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım? Harika gözüküyorsunuz. Ben Nokta Şirin. Bütün noktalama işaretlerinin en babası benim. Ben sık sık karşınıza çıkarım. Cümlelerin sonuna gelirim. Kelimelerin yanına gelerek kısaltmalar yaparım. Aynı zamanda sayıların yanına gelirsem de sıralama yaparım. Şirinler Köyü'nde bir gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet çocuklar, nokta şirinimiz cümlelerin sonuna geliyor. Örneğin ormanda piknik yaptık cümlesinin sonuna nokta koyarız. Ve kısaltmalar yapıyor. Mesela doktor, avukat, profesör, mahalle kelimelerinin kısaltmasını yapmış burada nokta işaretimiz. Ve sıralamalar yapıyor. Sayıların yanına geldiğinde nokta şirinimiz sıralama yapmamıza yardımcı oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi. Sırada Şirine hanımefendi, gelir misiniz?
Ah, merhaba çocuklar. Ben Virgül Şirine. Ben çok düzenliyimdir. Birbirine benzeyen kelimelerin aralarına gelirim. Elma, armut, şeftali gibi. Aynı zamanda hitaplardan sonra gelirim. Hitap ne demek biliyor musunuz? Evet, evet. Yani birine seslendiğinizde hemen arkasından beni koyabilirsiniz. Şirinler Köyü'nde görüşmek üzere. Evet çocuklar, virgül şirinimiz çok düzenlidir. Birbirine benzeyen kelimelerin arasına gelir. Elma, armut, şeftali gibi. Ya da cümlemizi inceleyelim. Hafta sonu halam, dayım, teyzem geldi. Ve virgül şirinimiz hitaplardan sonra gelir. Mesela mektup yazıyoruz annemize ve hitap ediyoruz. Diyoruz ki sevgili anneciğim. Hemen yanında virgül şirinimizi görüyoruz. Sırada hangi şirinimiz var sizce? Meraklı Şirin, merhaba.
Merhaba çocuklar, ben Meraklı Şirin. Her şeyi merak ediyorum. Sürekli öğrenmek istiyorum. Daha çok öğrenmek, daha çok öğrenmek. Bu yüzden bana Meraklı Şirin derler. Ne varmış canım çok soru sormakta? Bence çok soru sormak çok güzel bir özellik. Sürekli mısın, müsün, mı, mu, mü eklerini kullanırım. Cümlelerin yanına bu ekleri getirirseniz sonuna da beni koyabilirsiniz. Mesela lütfen sessiz olur musun? Soru işareti gibi. Şirinler Köyü'nde sizinle görüşmek üzere. Size daha birçok soru soracağım. Merakla sizleri bekliyorum.
Evet çocuklar, meraklı şirinimiz gördüğünüz üzere soru sormayı çok seviyor. seviyor. Soru işaretimiz yani meraklı şirin çok meraklıdır. Sürekli soru sorar. Soru eklerini kullanır. Soru eklerimiz nelerdir? Mı, mu, mi, mü, mısın ve misin. Ve soru eklerini önceki kelimeden ayrı yazmayı sakın unutmayın çocuklar. Aşağıda örnek bir cümlemiz de var. Lütfen sessiz olur musun? Bakın soru ekimiz bir önceki kelimeden ayrı yazılmış. Meraklı şirinimizi soru sorduğunuzda kullanmayı sakın unutmayın. Sıradaki şirinimiz geliyor.
Merhabalar, merhabalar. Ben Şirinler Köyü'nün terzisi, Terzi Şirin. Bana kesme işareti de diyebilirsiniz. Özel isimleri çok severim. Özel isimlere ek gelince hemen ben gelirim ve o eki özel isimden keserim. Makas kullanmaya bayılırım. Makas gibi sürekli ekleri keserim. İnsan isimleri, hayvan isimleri, şehir isimleri gibi özel isimleri sürekli eklerden ayırırım. Şirinler Köyü'ne bir gün gelirseniz sizlerin de e, yanına gelen ekleri kesebilirim. Görüşmek üzere.
Evet, Terzi Şirin'imiz makas kullanmayı çok seviyor çocuklar. Terzi Şirin yani kesme işareti özel isimlere ek gelince hemen o eki ayırır. Kesme işareti makas gibi ekleri keser. Peki her isme gelen eki kesiyor muyuz? Hayır. Özel isimlere ek gelirse Terzi Şirin geliyor. Örneğin Ayşe Y, İzmir E gibi insan isimleri, şehir isimleri özel isimlerdir. Aşağıda örnek bir cümlemiz var. Buse, Buse'nin doğum gününe gittim. Bakın Terzi Şirin'imiz hemen özel eklere gelen, özel isimlere gelen ekleri ayırmış. Sırada Şaşkın Şirin.
Hey Sakar Şirin, ne yapıyorsun? Ayağıma basmaktan bıkmadın mı artık? Ah, merhaba çocuklar. Sakar Şirin'le uğraşmaktan size bakamadım. Benim adım Şaşkın Şirin. Her şeye şaşırırım. Sürekli ortalıkta şaşkın şaşkın dolaşırım. Sevinince, üzülünce, korkunca, şaşırınca karşınızda hemen beni bulursunuz. Örneğin yangın var diye bağırdığınızda karşınızda hemen beni görürsünüz. Bunun gibi şaşırma cümlelerinin sonlarına gelmeye bayılıyorum. Şirinler Köyü'ne gelirseniz belki sizi görünce çok şaşırabilirim. Görüşmek üzere.
Evet çocuklar, şaşkın Şirin'imiz çok şaşkın gerçekten. Yani ünlem işaretimiz sevinince, üzülünce, korkunca, şaşırınca cümlemizin sonuna şaşkın Şirin ünlem işaretimiz gelecek. Örneğin yangın var dediğimizde hemen korkup şaşırdığımız için burada şaşkın Şirin'in yani ünlem işaretimizin geldiğini görüyoruz. Ve şimdi o siyah şirinlerimizi kovalayan karakterimiz geliyor. Kısa Gargamel.
Ha, şirinlerden nefret ediyorum. Yıllarca uğraşmam gerekse bile bir gün hepsini yakalayacağım. Neyse ki çocukları severim. Merhaba çocuklar. Benim adım Kısa Gargamel. Bana kısaçizgi de diyebilirsiniz. Ah, orada bir şirin mi var? Hemen yakalamalıyım. Bıı! İşte böyle satır sonuna düşersin. Nasıl da yakaladım seni. Ben satır sonuna sığmayan kelime görürsem hemen gelir oradaki şirinleri yakalarım. Benden kurtulmak isteyen şirinler hecelerinden ayrılmayı sakın unutmasınlar. Aynı zamanda satır sonunda tek harfte kalamazlar. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Şirinler köyüne gelirseniz belki bir gün hep beraber şirinleri yakalarız. Bana yardım edersiniz, ne dersiniz? Görüşmek üzere.
Evet, kısa gargamelimiz yani kısa çizgimiz bö diyor, işte böyle satır sonuna düşersin. Şirinlerimiz demek böyle kovalıyormuş. Hecelerinden ayrılmayı sakın unutma. Kelimelerimizi satır sonuna geldiğinde mutlaka hecelerinden ayırıyoruz. Kafamıza göre ayırmıyoruz çocuklar. Ve satır sonunda tek harf kalamayız. Ne demek istiyoruz? Örnek cümlemizi inceleyelim. Bugün eve giderken markete kelimesini bakın hecesini ayırmışız. Mar, ke, te ve ilk hecesinden kesmişiz. Mar, kısaçizgi, kete şeklinde satır sonuna kelimem sığmayacağı için bir alt satıra geçtim ve hemen yanına kısa çizgimi getirdim ki kısa Gargamel bizi yakalamasın. Ve satır sonunda tek harf kalamayız, unutmayın. Ne demek istiyorum? Örneğin araba kelimesi. Bakın satır sonunda tek harf kalmış. A, raba. Hayır, olmaz diyoruz. Yanlış ayırmışsınız. Hemen kısa Gargamel gelir ve sizi yakalar. Böyle yapmamamız lazım. Ne yapabiliriz? Ara, kısaçizgi, ba şeklinde ayırabilirdik. Fakat burada yanlış ayrıldığını görüyoruz. Şirinlerimizi çok farklı özellikleriyle gördük ve dinledik çocuklar. Anlayacağınız üzere bugün noktalama işaretlerini bir tekrar edeceğiz. Noktalama işaretlerine biraz daha göz atalım. Duygu ve düşüncelerimizi anlatan cümlelerin sonuna nokta konur çocuklar. Noktanın simgesini görüyoruz. Hepimiz biliyoruz değil mi? Sakın unutmayın, nokta koyup cümleyi bitirdikten sonra yeni cümleye mutlaka ama mutlaka büyük harfle başlamalıyız.
Örneğin hafta sonu evde badana vardı. İlk cümlem bitti. Noktamı koydum. Ardından büyük harfle başlamayı unutmadım. Teyzemler de yardıma geldi. Ve tekrar noktam, yani nokta şirinimiz geliyor. Harikasınız. Ve virgülümüz, cümledeki görevleri birbirine benzeyen sözcüklerin arasında kullanılan işarete virgül denir. Simgesini bu şekilde görüyoruz. Örneğimizde ne demiş? Annem virgül, halam virgül, teyzem ve ninem katıla katıla gülüyorlardı. Cümlem bittiğinde de nokta şirinimin geldiğini görüyorum. Fark ettiyseniz anne, hala, teyze hep akraba isimleri ve birbirine benzeyen, görevleri birbirine benzeyen sözcükler. Aralarına hemen virgül şirinemiz, virgülümüz gelmiş. Bunu da görüyoruz. Ve soru işaretimiz bilmediğimiz ya da merak ettiğimiz şeyleri öğrenmek için kurduğumuz cümlelere soru cümlesi denildiğini biliyorsun. Soru cümlelerin sonuna konan işarete de soru işareti denir. Soru işaretinin simgesini görüyoruz. Soru cümlelerinin bazılarında bulunan mı, mi, mu, mü soru eklerinin ayrı yazıldığını unutma. Evet, soru eklerimiz kendinden önceki kelimeden mutlaka ayrı yazılıyor. Tıpkı kelimeleri yazarken arasına nasıl bir boşluk koyuyorsam soru eklerini yazarken de kendinden önceki kelimeden ayrı yazmayı unutmuyorum. Ve kesme işaretimiz, özel adlara gelen ekleri ayırdığımız işarete kesme işareti denir. Terzi şirinimizde kesme işareti, makas kullanmayı çok seviyordu. Kesme işareti ve virgül görünüş olarak neredeyse aynıdır. Evet, değil mi? Virgüle çok benziyor. Ama yerleri farklıdır. Karıştırmamak için kesme işaretinin üst katta, virgülün ise alt katta oturduğunu düşünebilirsin. Değil mi çocuklar? Kesme işaretini yukarıdan koyarken virgül koyduğumuzda aşağıya alt kata koyuyoruz. Bunu unutmayın. Unutma, kesme işareti çoğunlukla özel isimlerde, özel adlarda kullanılır. Dayımı ziyaret etmek için İzmir'e gittik. Bakın kesme işaretimiz gelmiş. Neden gelmiş? Çünkü şehir isimleri özel isimlerde, İzmir'de bir şehir ismi olduğu için kesme işareti hemen ekimizi ayırdı.
Ve ünlem işaretimiz mutluluk, korku, şaşkınlık, öfke, sevinç gibi duygularımızı ifade eden cümlelerde kullandığımız işarete ünlem denir. Ünlem simgesini görüyoruz. Fark ettiniz mi çocuklar? Korktuğumuzu, şaşırdığımızı, sevindiğimizi gösteren bazı ipucu sözcüklerimiz var. Nedir bunlar? Ay, of, yaşasın, tüh, olamaz. Bunlardan bazıları mesela bu ipucu sözcüklerimizden örneklerimiz. Unutmayın, bir cümlenin içinde bunları gördüğünüzde ünlem geleceğini düşünebilirsiniz. Ve kısa çizgimiz, yani kısa gargamelimiz, satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerinden ayırmak için kısa çizgi kullanırız. Kısa çizgimizin simgesini görüyorum. Satır sonunda tek harf kalamaz. Bunu unutmamalısın diyor kısa çizgimiz. Ve örneğini görüyorum yine, annemlerle hafta sonu pikniğe gittik. Evet, kelimem sığmadığı için hemen kısa çizgim geliyor ki Gargamel bizi yakalamasın. Gittik, ayırdım kısa çizgimle, top oynadık diyorum. Çok güzel. Ve konuşma çizgimiz. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için konuşma çizgisini kullanırız. Konuşma çizgisini sakın kısa çizgiyle karıştırmayın çocuklar. Konuşma çizgisi biraz daha uzundur. Birazdan örneğinde göreceğiz. Unutmayın, konuşma çizgisi aynı zamanda karşılıklı konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için de kullanılır. Konuşma çizgisini karşılıklı konuşmalarda kullanıyorum aslında. Ne demek istiyorum? Örneğin burada iki arkadaşımız konuşmuş. Mehmet, ne oldu? Koşarken düştüm. Haydi kalk, öğretmene gidelim. Dizim acıyor, kalkamıyorum. Tamam, bekle, birini çağıracağım. Anlaştık, bekliyorum. Bakın iki arkadaşımız konuşuyor ve uzun çizgimiz, konuşma çizgimiz geliyor hemen. Konuşmaları belli etmek için her bir kişi konuştuğunda konuşma çizgimi koyuyorum ve o kişinin konuşması bittiğinde karşı taraf söze başladığında tekrar konuşma çizgimi koyarak cümleme devam ediyorum. Peki şimdi yine noktalama işaretlerimizin sizlere söylemek istediği birkaç şey daha var. Nedir acaba bunlar? Merhaba çocuklar, ben Nokta. Evet, size tekerlememi söylemek istiyorum. Hepsinin müdürüyüm ben. Tahmin ettin beni sen. En temel işaretim cümleleri bitiririm.
Evet, noktalama işaretlerimiz tekerleme söylemeyi de çok seviyor çocuklar. Şimdi hangi noktalama işaretimiz geliyor? Tahmin edin tekerlememizden. Eş görevli sözcükleri üşenmeden ayırırım. Bir şeyleri sıralıyorsanız hep yanınızdayım. Hangi işaretimiz? Virgül. Evet, bir şeyleri sıralarken hep yanımızda bu işaretimiz. Ve nasıl, kim, neden? Yanıtlar korksun benden. Soru sormadan duramam. Merakıma karşı koyamam. Hepiniz tahmin ettiniz bence. Soru işaretimiz evet. Merakına asla karşı koyamıyor. Ve sırada karıştırmayın virgülle. Yerim özel isimlerde. Virgül aşağıda olur. Ben ise en üstte. Evet, kesme işaretimiz değil mi? Üst katta oturuyordu. Virgülle karıştırmıyorduk. Özel isimlere gelen ekleri kesiyordu bu işaretimiz. Peki sırada bir üzgünüm, bir mutlu. Bir şaşkın, bir umutlu. Asla normal yaşayamam, abartmadan duramam. Hangi işaret olabilir sizce? Cevapları sizden alayım. Harikasınız. Ünlem işaretimiz tabii ki abartmadan duramıyor. Sürekli şaşkın, üzgün, umutlu ya da mutlu görüyoruz bu işaretimizi. Ve konuşurken iki kişi, ikisinin de zordur işi. Ben gelir ayırırım, konuşmaları sıralarım. Hangi işaretimiz olabilir sizce? Konuşmaları sıralayan bir çizgimiz vardı. Evet, doğru bildiniz. Konuşma çizgimizden bahsediyoruz. Tekerlemelerini de söylediler keyifle. Noktalama işaretlerimiz gerçekten Türkçemizde çok önemli çocuklar. Her yazınızda e, ve Türkçemizde noktalama işaretlerimize çok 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 dikkat edin. Türkçemizi güzel kullanmak için noktalama işaretlerimize de dikkat etmeliyiz. Sadece yazı yazarken mi? Hayır. Okuma yaparken de noktalama işaretlerine çok dikkat ederek okumayı unutmayın. Hoşça kalın.